Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugün çok güzel bir dua öğreneceğiz inşallah. Bu duamızda özellikle iftiraya uğrayanlar, yapmadığı halde bir işi yapmış gibi üzerine suç atılanlar, herhangi bir olay üstüne yıkılanlar, yani ne diyoruz topluca, kısacası yapmadığı bir şey yüzünden iftiraya uğrayanlar. Bu duayı mutlaka her vakit namazın ardından bir tesbih boyunca, yani namaz tesbihimiz hani 99 ya, bu duayı zaten kısa bir dua, bu duayı her vakit namazımızın ardından 99 defa okuyun. Özellikle 7 gün okumaya çalışın. Sonucunu biiznillah göreceksiniz diye ümit ediyoruz. Çünkü duamız nedir? Bir ayettir. Mü'minun suresinde bir ayettir. Bilirsiniz ki Allahu Teala Kur'an'da bize ona nasıl dua etmemiz gerektiğini öğreten bir takım ayetler göndermiştir. Bu da o ayetlerden bir tanesidir. Duaya geçmeden önce şöyle bir videoyu beğenip kanala abone olalım inşallah. Hadi bekliyorum. Tamam. Evet, şöyle güzel bir dua edelim. Ardından da duamızı paylaşalım. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım iftiraya uğramış kardeşlerimizi yüz akıyla bu durumun içinden çıkmayı nasip eyle. Bizleri, ailemizi, amin diyen herkesi iftiralardan ve kötülüklerden koru ya Rabbi. Üzerimize atılmış suçlardan bizi felaha kavuştur ya Rabbi. Günümüzü güzel geçirmeyi nasip eyle. Bize hem bu dünyada hem ahirette güzellikler nasip eyle. Çocuk çoluklarımızı, evladımızı, ailemizi bütün kötülüklerden, çirkinliklerden ve iftiralardan koru ya Rabbi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, geldik duamıza. Bu duayı az önce de dediğim gibi her biri besmele ile. Başında besmele çekmeyi unutmuyoruz çünkü ayettir. Bu duayı her vakit namazımızın ardından tesbihimizi alıyoruz. 99 defa, yani tam boy tesbih bitirene kadar bu duayı çekiyoruz inşallah. Bir tam boy tesbih, yani 99 defa her vakit namazlarımızın bitiminde okumayı unutmayın. Rabbim bizi bütün kötülüklerden, iftiralardan korusun. Videomuzun geldik sonuna. Ne yapıyoruz? Videoyu bitirmeden önce eğer az önce beğenmediysek, abone olmadıysak kanala abone oluyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.